Güldürü güldürü güldürüyoruz, tatlı tatlı eğlendiriyoruz. Bendeki skeçleri başka yerde göremiyorsunuz. Bir gün bir bayram sabahı anneme bir telefon geldi. Annem açtı telefonu. Karşı taraftaki şahıs diyor ki, teyzeciğim bayram mübarek olsun, ellerinden öperim, nasılsın, iyi misin? Annem de diyor ki teşekkür ederim evladım. Da ben seni tanıyamadım. Karşı tarafta annemi çok iyi tanıdığı için muziplik yapıyor. Teyzeciğim ben bir yabancı. Annem, oğlum Allah seni bağışlasın ama ben yabancı diye birini tanımıyorum. Mahmut abiyle birlikte 100 tane arkadaşı Afrika'da 2 tane yerli tarafından ele geçiriliyorlar. Evet, tekrar ediyorum. 2 tane yerli tarafından 100 tane adam ele geçiriliyor. Mahmut abi de aralarında. Bunları bir güzel sıraya diziyorlar. Bir tanesi tutuyor, bir tanesi de kafasını kesiyor. Bir tanesi tutuyor, bir tanesi de kafasını kesiyor. Sıradakilerden bir tanesi kalkıyor, diyor ki, oğlum bu kadar adamız. Ayıp değil bize 2 tane lavuk yüzünden katledileceğiz. Kalkın oğlum, birlik olalım, onları halt edelim. Ayıptır bize lo. Mahmut abi de kalkıp diyor ki, oğlum başımızı belaya sokma. Hadi sıran bak sıran. Bir gün annemle babam oturmuş sohbet ediyorlar. Yine bir şey üzerinde tartışıyorlar. Babam çok nazik ve kibar bir dille diyor ki, tatlım, gülüm, bebeğim. Annemdeki tepki, vallahi ben senin bebeğin değilim. İşte gördüğün gibi eşek kadarım. Babam, hayatım, gülüm, ne olursun bana kapris yapma. Annemdeki tepki, ben sana Kıbrıs mıbrıs yapmıyorum. Bir gün Tarkan'la koyun, hey beni dinle. Bir gün Tarkan'la kurdu ve koyun yola çıkmışlar. O sıra düşmanlar saldırmaya başlamış. Düşmanlar saldırınca Tarkan da varmış, demiş ki atıl kurt derken bir bakmış karşısında kim var? Koyun var. Koyun dönmüş böyle yapmış. Ne kurt? Bazı işlerimden ötürü Güneydoğu'ya gittim. Gitmişken de Mahmut abiye uğradım. Hoş geldin Nil hocam falan fistan derken, hayırdır sen dedi neye gelmişsin? Ne diyeyim şimdi, işlerimi anlatsam anlamaz. Dedim ki abi tatile geldim dedim. Elini beline koydu böyle yaptı. Ma haberi yok. Kara Fatmalar bile tatile aya çıkıyor. Sen buraya gelirsin.
Benim annem köyden İstanbul'a gelin geldi. Geldiği ilk zamanlarda İstanbul'u çok yadırgıyordu. Çünkü köyünde görmediği birçok teknoloji aleti, gelişmiş ev eşyaları falan filan tahmin edebilirsiniz. Annemin ilk ilgisini çeken olaylardan bir tanesi de evdeki megafon. Aşağıdan zile basınca megafondan cevap vermesi. O onun bir müddet can sıkıntısını giderecek oyuncağı olmuştu. Bunu memlekete gittiğinde anlattığını, nasıl anlattığını ben de size anlatayım. Bütün köylüler toplanmış. Annemdeki hareket şu. Bizim İstanbul'da her şey çok tuhaf. Telefonlar duvarda asılı. İsimleri de var melefon. Megafona melefon diyor. Basıyorsun diye aşağıdan bakkal bağırıyor. Ne var? Ne istiyorum? Gitti köpekçik. Bir lafın iki belini kıramadık. Hayvanlar da gerçekten bir tuhaflar ya. Geçen mezbahaya gittim. Bir arkadaşım var. Dedik hadi bir çay molası verelim. Biz dedik ki çay içelim. Yahu bir baktım ne göreyim. Keçi, inek, koyun. Tutturmazlar mı? Latte istiyorum, kahve istiyorum, cappuccino istiyorum. Kurbanlık hayvanların istekleri bitmedi. Bizlerden çok onlar mola verdiler canım. Bir gün eve geç geldim. Annem kapının eşiğinde terlikle beni bekliyor. Nerede kaldım? Bildiğiniz dayak yiyeceğim yani. Ay ne yapsam da bu kadın beni dövmese. Ne yapsam ne yapsam buldum. Annemin takıntılı olduğu bir nokta. Yemek. Kapıyı açmasıyla. Neredesin sen? Ay anneciğim dur, zaten açlıktan geberiyorum. Gittiğim yerde yaptıkları yemek iğrençti. Yiyemedim. Ne koymuşlardı içine? Hangi yemekti? Anne kaynayarık. Salçası nasıldı kızım? Otur bakayım. Tuzu nasıldı? Kıymasını nasıl yapmışlardı? Sulu muydu kızım? Kızım herkes bilmez. Deseydin ya benim annem daha güzel yapıyor diye. Mahmut abinin Christiana diye bir tane yurt dışından gelmiş kız arkadaşı var. Tek tek Türkçe öğrenmiş. Ama ne hikmetse Mahmut abiye de aşık. Deli gibi seviyor. Bir gün coşmuş hatun. Mahmut abiye diyor ki, Mahmut beni sevdiğini söyle. Mahmut abi de duruyor diyor ki, ya şimdi ne icap ediyor? Ama lütfen diyor, duymak istiyorum diyor. Mahmut abi duruyor duruyor. Lütfen diyor, beni seviyor musun diyor. Mahmut abideki tepki de şu oluyor. Yani. Hey. <laughs> Hoş geldin oğlum, nasılsın? Nerede kaldın sen ya? <laughs> Yerim senin ağzını burnunu serseri sene. <laughs> Çok şekersin oğlum benim. Güldürü güldürü güldürüyoruz, tatlı tatlı eğlendiriyoruz. Bendeki skeçleri başka yerde göremiyorsunuz.